Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
İşte yapıyorum.
Kim yaptı burayı böyle?
Ben yaptım.
Ne yaptınız peki burada şimdi?
Şimdi kedi yaptım.
Peki diğer toplarınızı da getirsem mi acaba?
Evet.
Getirsem mi acaba diğer toplarınızı?
Evet. Evet.
Dolabın üstünde, evet, hadi alalım.
Hayır, diğer dolabın üstünde.
Hadi koşalım, dolabın üstündekini alalım. Nasıl alacağız?
Bu biraz al. Al.
Annemin boyu yetişti.
Ama ayağını kaldırıyorsun.
Ah, aldım. Al bakalım Ela.
Bir tane daha bir sürü toplar var.
Tutun. Taşıyayım bakalım. Yavaş yavaş.
Onları atmayacağım.
Hadi içeri. Ah, ağzına mı vurdum? Özür dilerim, özür dilerim. Yaralandı Efsa Lina.
Şunu açalım hemen. Ve bantları şöyle açalım. Aman. Çok şey.
Annem bak şuradan ben yardımcı olayım.
Ben çıkar anne.
Efsa yapabildi. Tamam. Şöyle.
Çıkarım kedi. <laughs> Bir sürü toplarımız da.
Burada mesela.
İşte. Çok güzel toplar.
Burada. Bak şey yapalım Ela Sümeyra.
Ne yap?
Mesela kırmızılar senin olsun.
Ha?
Yeşiller Efsalina'nın olsun. Maviler de senin olsun.
Bunlar benim.
Sarılar da senin olsun. Tamam. Yarışma yapalım, tamam mı?
Ne yarışması?
Bakalım en çok renklerini kim toplayacak?
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız bunları.
Burada dursun. Hadi buradan şimdi hızlı hızlı çabuk. En çok kim toplayacak? Efsa yeşil ablanın, yeşil ablanın.
Hayır, hayır. Rengarenk değil.
Yeşil ve sarı Ela'nın, mavi ve kırmızı senin, tamam mı?
Anne rengarenk değil.
Mavi ve kırmızı Efsa'nın, yeşil ve sarı senin, tamam mı? Hadi.
Sarılarımı alayım.
Hadi çabuk, hadi çabuk.
Ben de sarılarımı. Gelin sarılarımı.
Bakalım kutuyu kim bitirecek ilk başta? Efsa yeşil Ela'nın. Kutuya geri koy onu. Kutuya geri koy. Çabuk çabuk çabuk. Ben birazcık Efsane'ye yardımcı olayım.
Aa, püsbek. Ya! Anne bak.
Efsa sarılar Ela'nın.
Anne bak püsbek.
Evet. Efsane sarılar ablan, onları kutuya koy, kutuya. Çabuk, ben sana çok yardımcı oluyorum. Çabuk Efsa, çabuk Efsa, çabuk çabuk çabuk.
Ay.
Şimdi sana Ela'ya da yardım edeceğim tabii ki.
Ela'ya da yardım.
Ela'ya da bir sürü bir sürü bir sürü.
Anne bana yardım etmesi gerek yok. Amanım kaçıyor.
Kaçtı. Çabuk Efsa.
Anne bana yardım etme. Sen yardım et.
Çabuk Efsa'yla, çabuk çabuk çabuk. Tamam o zaman biz Efsa'yla kazanacağız değil mi Efsa Lina? Çabuk çabuk.
Ablam bende dur kalıyor.
Çabuk Efsa, çabuk. Ela'yı yeneceğiz.
Ay yedim Ela'nı.
Kazanalım hadi Efsa Lina.
Ay.
Kazanana ne var ödül? Ödül ne vereceğiz kazanana? Dondurma olsun mu ödülümüz?
Evet.
Tamam hadi kazanana dondurma var.
Ama ben de var. Evet.
Çabuk. Çabuk Efsa Lina, sen kazanmalısın. Bitti Efsa'nınkiler.
Benimkiler de.
Hadi bakalım. Bak nasıl yapalım? Dur karışmasın diye. Çık Ela abi.
Nasıl?
Çık anneciğim oradan. Şöyle ortaya koyalım. Tamam mı?
Ama sarılarım.
Heh. Efsa'nın renkleri buraya, Ela'nın renkleri buraya. Hadi bakalım.
Ben gıda koydum.
Efsa'nın renkleri bitti galiba.
Bitmedi, daha çok var. Açıldı.
Efsa sarı, Ela'nın toplama sarıyı.
Sarıyı topluyor bir de ya. <laughs>
Vallahi Ela bizim toplarımız çok az kaldı.
Asıl benim top.
Hadi Efsa şuradan sen de bana bak, oradan yardımcı ol anneciğim. Hadi Efsa bitiyor.
Anne bana da yardım et.
Edeyim dedim, bana yardım etme. Hayır dedi.
Tamam, et.
Edeyim mi?
Evet.
Efsa ablana yardım edeyim mi?
Evet.
Bence de edeyim. Mavi Efsa Lina'nın.
Bana.
Efsa çabuk çabuk, senin iki tane topun kaldı Efsa. Ela Efsa'nın topunu ver.
Aldım. İlk önce ben bitireyim sonra.
Öyle olmaz. Hayır, haksızlık yapıyorsun. Efsa Lina kazandı.
Tek sen Efsalina'ya yardım et.
Ama sen dedin ki bana yardım etme dedin.
Oraya kaçtı. Ve ben kazandım.
Hayır, Efsa Lina kartı. Ama Efsa Lina ilk kartondan bitirdi. Anneciğim sen Efsa Lina'nınkini tuttun, Efsa Lina'ya vermedin.
Hadi anne ya.
Değil mi Efsa Lina?
Hadi sıra toplama yarışı.
Hayır, ilk önce kim kazandı? Bir bakayım, oturun toplarınızın yanına.
Bak.
Oo, en çok top da Efsa'nın gibi. Şimdi de ilk önce kim çok dolduracak, tamam mı?
Evet.
Şöyle ortaya alalım, toplarınızı alın. Kartonumuzu ortaya alalım.
Tamam mı?
Hadi.
Hadi. Hadi.
1, 2, 3 başlayın.
Anne sen yardım etmiyorsun.
Tamam, ben yardım etmeyeceğim. Tamam, bu sefer anlaştık. Hadi bakalım.
Tamam, kimseye yardım etmek yok.
Hadi Efsa. Hadi Ela. Hadi kim kazanacak? İlk rövanşı Efsa kazandı. Sıra Ela'da.
Bakalım Efsa.
Bakalım Ela mı Efsa mı? Efsa Ela'nın topu. Ela'nın, bırak sen kendi toplarını al.
Ela bana diyor, ne yapayım? Sen kendi yapayım.
Çabuk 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 çabuk. Efsa daha hızlı Ela. Hayır Efsa ablan daha hızlı. Ela fırlatıyorsun kendi toplarını. Onları bulmak zorunda kalırsın bir daha. Bak bir tanesi de oraya gitti.
Ha? Şu an kaçanları almıyoruz.
Hadi Efsa, o kaçanları tabii ki alıyoruz. Haksızlık olur öyle. Hadi Efsa ablan doldurmuş, çabuk.
Daha toplar burada var Efsa.
Bak Ela iki tane iki tane atıyor Efsa Lina.
Bana iki tane alıyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Öyle değil ya.
Ela'nın topları bitiyor.
Evet.
Ela bence ben biraz Efsa'ya yardım etmeliyim.
Hayır, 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 hayır.
Etmeyeyim mi peki? Ama ablası yapamıyor.
Yok, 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 yok.
Baksana.
Hepsi yapayım.
Yaptım. Yaptım.
Efsa hızlı ol, hızlı ol. Ela bitirdi.
Sanki daha burada var.
Ama bak senin orada koltuğun arkasında da var Ela iki tane.
Tamam.
Çabuk onları da al. Ela mı kazanıyor?
Nerede?
Bak orada anneciğim. Koltuğun arkasında. Hadi Efsa, hadi Efsa. Çabuk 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 yakaladım.
Efendim bir de buraya kaçmış. Ben!
Ela kazandı. <laughs> Biraz önce de Efsa Lina kazandığı için ikinize de dondurma var.
Al. Gel be. Evet. Ama bana.
Anlaştık mı?